Arkadaşlar merhaba. Aracım iki bin yirmi model Executive paket F C beş Honda Civic. Arkadaşlar aracı yeni aldım ve, e, aracımın sol ön farı, yani benim açımdan baktığımdaki sol far sağ fara nazaran bir tık havadaydı ve bu, e, farı nasıl aşağı indirebilirim diye uzun araştırmalar sonucunda netliğe kavuştum ve bu videoyu sizler de bilgi sahibi olmanız namına çekiyorum arkadaşlar. Kaputu açtığımızda hemen far sekmesinin arkasına bakıyoruz. Baktığımızda bakın şu parmağımla dokunmuş olduğum plastiği saat yönü oranında çevirmeniz durumunda far aşağı iniyorken saat yönü tersine çevirdiğinizde far yukarı kalkıyor. Arkadaşlar aynısı hemen göstereyim. Diğer farın arkasında da mevcut. Bakın şuradaki plastik. Yani bu plastiği dediğim gibi, ee, ayar yapabilirsiniz. Eğer böyle bununla ilgili şikayetiniz, sorununuz var ise, ee, göstermiş olduğum yerden ayarlama yapabilirsiniz. Çok fazla araştırma yaptım ve çok fazla yorumlar okudum. Ee, evet biliyorum normalde bunlarda farda bir ayar var. Ee, otomatik ayarlama var. Hani diğer, e, arabalar gibi sıfırdan üçe ya da dörde kadar kademe yükseklik, alçaklık ayar yok. Bunlarda otomatik, e, beyinden ayar, ayarlama diyelim. Öyle bir sistem var biliyorum ama, e, benim farlarım ikisi dengeli değildi. Bu dengeyi sağlama namına araştırmalar sonucunda netliğe kavuştum. Videoyu çekme amacım da sizler de bilgi sahibi olmanız. Sağlıcakla kalın.